Merhaba arkadaşlar, Ghoul Gamer hoş geldiniz. Ben Ahmet, bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Ee, bugün hayatta kalma macerasına başlayacağız arkadaşlar sizlerle. Ee, o koyun man. Oh shit, koyun bulduğumuz iyi oldu. Videoya acayip hızlı başladım ve oyun... Abi bu nedir ya, videoya acayip hızlı başladım. Ee, aynen. Bayağı hızlı başladığımı kabul ediyorum. Şöyle hadi tamam. Biliyor, biliyorsunuz ki abi bayağı koyun var, istesem bu kadar koyun çıkartamam. İnşallah şey yapıyordur, e, sesimi alıyordur. Çünkü bazen unutuyorum. Almıyorsa da artık. E, yeniden <laughs> başlayacağım. Tek yapacağım o olacak zaten. E, neyse bu bir bu bu zaten bir video yani. Ne diyeceğim şaşırdım valla. E, şunlar aynen kurt. Ha. Tamam. Ee, bu şu an izlediğiniz video kanalın birinci videosu olacak. Ee, kanalın ilk videosunu Minecraft çekmek istedim. Çünkü artık nasıl desem bütün kanallar Minecraft izleyiz. Minecraft'ı izliyorlar. Abi şu an acayip sapıttım ya. Oha. Nasıl desem artık bütün kanallar Minecraft'ı çekiyor. Nasıl desem herkes de izliyor yani. Ben de ne yapacağım? Eee şöyle yapacağım ki hop hop tamam lan, şöyle yapacağım, Minecraft çekeceğim ve belirli bir kitleye geldikten sonra arkadaşlar diğer oyunlara dalış yapacağız sizlerle birlikte. Tabii siz de artık e, yani bir karşılığını verirsiniz, nasıl desem like atarak, yorum yaparak her türlü verirsiniz yani. E, bugün işte dediğim gibi Ee, şey yapıyoruz. Minecraft'ta hayatta kalma, burnum kaşınıyor şu an. Minecraft'ta hayatta kalma serisine başlıyoruz. Ee, diyeceğim şey bu. Belki bir nasıl desem on on beş yirmi bölüm falan yaparız. Ondan sonra zaten ben oynamam, sıkılırım. Sonra belki Hunger Games'e veya Survival Games'i sararız hep beraber. Ee, şöyle küçük bir envanter <laughs> düzeni yaptım. Abi şu an ben hiç e, inek ve koyun gör, ay, inek ve domuz göremedim, tavuk göremedim. O yüzden peaceful aldım. Ee, diyeceğim bu yani. Fazla bir şey demeyeceğim. Bugün bir konu hakkında bahsedeceğim sizlere. Getireceğim serilerden bahsedeceğim. Getireceğim seriler ne olacak? Ee, şimdiden başlayayım ben konuya. Aha tavuk. Adamım lanet olsun. Tamam.
Tamam. Ee, şöyle biraz ilerleyelim. Tamam. Ee, getireceğim seriler Minecraft serisi olacak ama bunu az tutacağım. Tabii kanal böyle geliştikten sonra Minecraft'ı çekmeyeceğim. Ee, ben bayağı şu an kanalda ne olacak onu söylüyorum yani sizlere. Saklamıyorum bir şey. Ee, Minecraft çekeceğim. Tabii dedim bunu daha <laughs> demin ama tekrar açıklayayım. Az olacak, az çekeceğim. Yani bırakacağım hemen. Kanal geliştikten sonra. Ee, ondan sonra bayağı bir ıı diyorum. Counter Strike serisi getireceğim. G T A serisi getireceğim. Yani bilgisayarımdaki değişik saçma sapan oyunları da getireceğim. Bilgisayarda şu an acayip iğrenç, nasıl desem, ee, fazla pis oyunlar var. Bu saçma saçma. Yani onlar, onların videosunu çekeceğim, böyle eğlenceli beraber işte bir şeyler yapacağız. Şunları lan ne oluyor lan? Şöyle koyalım bunları da. İşte onları çekeceğim işte, hep beraber eğleneceğiz, vuracağız. Ee, başka e, P S FIFA serisi getireceğim. Dövüş oyunu W W E'ye getireceğim. Ee, bilgisayarımın özelliklerinden başka bir bölümlerde bahsederim. Çünkü şimdi zaten başka bir konudan bahsediyorum. İki tane konu üst üste bence olmaz. İyi gitmez. Hmm, hadi abi. Şunun, aa, yanlış odunu kesmişiz. Of, ben diyorum niye onun üstüne eklenmedi. Neyse. Yani bu. Yani getireceğim seriler belirlendi yani bunlar. Ee, ellinci bölümü özelde facecam koyacağım. Uğraşacağım bakayım koyabileceğim mi, yapabileceğim mi. Galiba ben yüzüncü bölümü de montaj yapacağım. Ee, yani benim videom, yani abone demiyorum, yani video diyorum. Çünkü bazıları şöyle yapıyor. Nasıl desem, diyor ki bin abone veya beş yüz abone özel facecam veya montaj videosu falan yapıyor. Ben direkt onu video yaptım çünkü video daha kolay yüklenen bir şey. Abone de abone biraz zor geliyor ama şu an e, iki bin on beş yılındayız ve YouTube'da gelişme çağı zorlaşıyor. Herkes kanal açıyor benim açtığım gibi. Ben zaten YouTube'u şey, nasıl desem, YouTube'dan para kazanmak için açmadım. Belirteyim. Ee, sadece biraz eğleneyim diye açtım yani kafama göre. Zaten canım sıkılıyor. Bilgisayarda oyun oynaya oynaya. Ee, sadece oyun oynayınca sıkılıyor insan. Ondan sonra tabii YouTube'u gördük. Gördüm daha doğrusu. Aha kurt. Şimdi ben bunları vurursam. Aha yün. Aha yün. Ne oluyor lan? Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Abi ya. Ya bu kurtlar kaşınıyor. Yemin ederim kaşınıyor. Yanlışlıkla önüme geçecek. Hemen kazmayı attım. İşte dediğim bu. E, bu arada videonun sonunda e, kanala git kısmı olacak. Oradan da kanalı benim arkadaşımın ve bana tasarım yapan arkadaşımın kanalına gidebilirsiniz. Çok güzel tasarımlar yapıyor. E, belirli bir şartı var onun da. Ona göre tasarımlar yapıyor. Bedava veya karşılıklı yapıyor. Paralı yapmıyor yani. Bilmiyorum, kendi isteğine bağlı o paralı yaparsa yapmazsa. Ben bilemem. İşte onun kanalına gidip abone olursanız da sevinirim. Abone olduysanız da bana abone olun. <laughs> Neyse. Ee, bu videoyu ben kısa mı tutayım, uzun mu tutayım bilmiyorum ya. Şu an videoya da bakamıyorum kaç şey oldu. Ee, ve ben böyle bomboş gezeceğim konudan bahsediyorum, olsun. Şu an on üç abi on üç çok kötü. Şuradaki tavukları keseceğim ve videoyu bitireceğim sanırsam. Öyle yapacağım. Öyle yapayım değil mi? Aynen öyle yapayım. Şöyle. Aa, iki vuruşta ölüyor. Çok saçma. Ama balta üç vuruyor, doğru değil mi? Aynen. Balta üç vuruyor. Bu kazma iki vuruyor galiba. Aynen iki vuruyor. Ay ne kadar çok proyum ya. Minecraft'ı ben yaptım. Yani Minecraft'ı ben icat ettim yani. Ben üstünde uğraştım iki üç yıl. Öyle ben yaptım yani. Buradan belli oluyor. Şaka. Olsun. Şakanın şeyine vurduk yalnız. Şöyle. Bu arada gördüğünüz gibi benim skinim böyle. Aha, daha, <laughs> ne oldu öyle ses ses kayıştı böyle. Gördüğünüz gibi. Neyse. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Abone olup like atıp beni desteklemeyi unutmayın. Ee, abone olmadıysanız da abone olun. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Ee, takipte kalın. Bay bay.